Arkadaşlar. Bugün sizlerle sıfır yer çekimi güncellemesi geldi. Yani güncellemesi bize geliyor, gönderiyor. Şimdi arkadaşlar ben hangi takımda olacağım biliyor musunuz? Takım seçelim. Ben mavi takımı seçiyorum. Tamam arkadaşlar, ben artık mavi takımlıyım. Uhu. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduracağım çünkü kolum ağrıyor bazen. Evet arkadaşlar, ben şu ana kadar mavi takımdayım ama diğer şeylerinkini de alacağım. Sonra güncelleme bittiği zaman onlar gidiyor. Ay. Şuradan çıkalım. Dur, benim takımımı giyeyim böyle öncelikle. 1, 2, hadi bir dakika. 3, 2, 1, 0. <laughs> Babamın gıda yumurtam sıcak. İnanmaz. Geldi bak, şarkısı çıktı aslında, o çıkmadı. 2, 3, 4. Baba yeter. Bir dakika diyorum. Arkadaşlar şimdi yalnızım. Şimdi sizlerle birlikte paket alalım. O diğer paketleri de alalım bedava olan.
Bunca zaman ne yaptığınızı merak ediyorum. Tamam, patika şu tarafta. Tamam, oraya geliyorum. Tamam, bir hafta sürebilir ama Pekala.
Alamıyorum ha. Keşke ayakkabıları da olsaydı. Bu sıfır yer çekimi güncellemesi yeni ya. Keşke ayakkabılarını da getirseydi.
Edecek vakti yok. Gerçek Alaska kışının gelmesine 2 haftadan az kaldı. Yeni yardımcılarla bile çatıyı bitirmek kolay olmayacak.
Arkadaşlar Voz bunu aldık. Şimdi şu pembe kırmızı takım kaldı. Ateş takımı. Vallahi isimlerini bilmiyorum.
40 kiloluk 3 kirişi ikinci kata kaldırarak işe başlıyor.
Evet arkadaşlar, diğerlerini de aldık. Ben burada bunların şapkasını beğenmedim.
Çatıyı destekleyen çatı makası görevini görecek. Kirişlerin uçları 45 derecelik bir açıyla birbirlerine vidalanacak.
Birisi geldi. Her neyse. Bu o ateş takımındamış. O da kendi kıyafetlerini giymiş. O da herhangi bir tane kıyafet giymiş.
Bakalım nasıl olacak.
Sonra gidiyorum. Yanımıza bir tane pet de almalıyız. Aa arkadaşlar, bunlar da gelmiş. Şu ne acaba? He, doğru.
Birbirimize doğru emekleyeceğiz sadece.
Dur.
Hı hı. Evet. Sadece. Evet.
Neyse arkadaşlar.
Ufak bir
Gelin arkadaşlar, ben gündüz o sabah olsun, sabah olsun arkadaşlar. Ayarlara girdim.
İskele sallanıyor.
İsmini de buradan değiştiririz. Bunu da sabitledim. Aa, uzayda mıyız biz? <coughs> Galiba uzay gibi bir yerdeyiz. Aa bak Blow. Arkadaşlar bu Blow'lar geri dönmüş. Aslında o güncellemeydi. Çok yakındık. Şöyle bakıyorum. Mikrofonu ağzıma soktum da. Buna yeter mi para? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar işte dünya böyle. Gelmeyenler için gösterdim. Şunlar ne bilgisi? Şunlar ne acaba bilmiyorum. Puan olmuş. Puan Mia. Neyse. Mia. Arkadaşlar Sky. Sky ağlıyor. Sky dinliyor. Yoksa ev hayvanı mı kaybolmuş? Ben anladım. Ya arkadaşlar buradan Özgüç TV işte. Arkadaşlar buradan Özgüç TV'ye sesleniyorum. Niye ben Özgüç TV'ye sesleniyorum? Sesleneyim. Bunu buradan sesleniyorum. Ya da admin'e ses. Admin lütfen normal insanlarla takas yapabilsin kreatörler. Ev takası yapacak. Özgür kreatörlükten atılmış da o yüzden ev takası yapacaklar. De o yüzden o bug yaparak ise bug yapmadılar aslında da sanki takas yapıyorlarmış gibi bir şey oldu.
Arkadaşlar, burada ben buraya akşam geldim ve burada bir tane yer çıktı. Onu izleyenler var mı? Gerçekten çok keyifliydi. Arkadaşlar, benim videom bu kadar yani. Şunların ismi falan çıkmış. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gözüküyor. Avatar, sağlık dostları arkadaşlar. Dışı ışınlanma, kamera, yoyin, şu profil fotoğrafımıza baktığımız yer, ablamın hiç profil fotoğrafı yok. Yani hiç yok ama arkadaşlar, benim bugünkü bu videom bu kadardı. Görüşürüz.